Kuran'da ve Tevrat'ta. Keşke yiyecek et olsaydı dediler. Parasız yediğimiz balıkları, salatalıkları, karpuzları, pırasaları, soğanları, sarımsakları. Ey Musa, Rabbine yalvar da bize bakla, acur, sarımsak, mercimek, soğan çıkarsın. Evet, üşenmedim. Bunların hepsini gittim marketten aldım, getirdim. Nerede? Hadi. Patlasın. Kaybettim. Bir, bir sürpriz yapacaktım ama. Ah, hakikaten kaybettim. Nerede? <laughs> Musa kayadan mesela su çıkartmıştı. Neyse. Böyle sıkıcı olmasın diye şaklamalıklar yapmak yerine biraz yürüyelim ki daha ee, <laughs> doğal, düzgün olsun. Kamp yerimizi terk edelim iki dakika. Şimdi Hud suresinden bahsettik. Hud suresi iyi, güzel. Tüm diğer şeylerden bahsediyor. Helak olan toplumlardan. Ama sonrasında Hazreti Musa ile İsrailoğullarına geldiğinde Firavun'dan bahsediyor. Firavun helak oldu. Fakat İsrailoğullarından bahsetmeye başladığında artık İsrailoğullarının helak edilmediğini görüyoruz. Allah'ın onlarla yaptığı yapacağı bir şey var demek ki. Ki İsrailoğulları yıllar boyunca böyle bizim yürüdüğümüz gibi çöllerde yürüdüler. Muhtemelen Suudi Arabistan civarında yürüdüler. Yürürken sık sık Allah'ı da öfkelendirdiler. Çölde Sayım kitabını açmak istiyorum. Çölde Sayım kitabı da e, güzel bir kitap. E, sayılar ama bu halk yakınıyor. Halk çektiği sıkıntılardan ötürü yakınmaya başladı. Rab bunu duyunca öfkelendi. Aralarına ateşini göndererek ordugahın kenarlarını yakıp yok etti. Halk Musa'ya yalvardı. Musa Rab'be yakarınca ateş söndü. Derken halkın arasındaki yabancılardan, yabancılar başka yiyeceklere özlem duymaya başladılar. İsrailler de yine ağlayarak keşke yiyecek biraz et olsaydı dediler. Soğanları, sarımsakları bir atraksiyon hazırlamıştım. Hemen geri döneyim şimdi. Dönerken de bir yandan etrafa bakın işte. Şu anda koşuyorum. Çölde koşu. Bu arada sabahtan beri o kadar saçma sapan güneşin altında gezindim ki kolumu görebiliyor musunuz acaba? Çok fena amele yanığı oldum. Boynum, her tarafım yandı.
Hicret biraz da böyle bir şey olsa gerek. Sen çıkıyorsun yola ama başına ne geleceğini bilmiyorsun. Ve o ilk başlangıç anındaki adrenalin bir yerden sonra monotonluğa bırakınca kendisini artık çok bir önemi kalmıyor. O gördüğün mucizelerin. Belki de bu yüzden bu kadar adamlar isyan edip duruyorlar. Her türlü mucizeyi görseler de. Neyse. Atraksiyona geri dönelim. Hadi. Çanta nerede? Lan çölde hakikaten her şey kayboluyormuş. Minicik çöl var burada. Tevrat'ta İsraillerin çöldeki isyanıyla alakalı şöyle denir. Keşke yiyecek biraz et olsaydı dediler. Mısır'da parasız yediğimiz balıkları, salatalıkları, karpuzları, pırasaları, soğanları, sarımsakları arıyoruz. Şimdi ise yemek yeme isteğimizi yitirdik. Bu mandan başka hiçbir şey gördüğümüz yok. Man kişmiş doğuna benzerdi, görünüşte reçine gibiydi. Halk çıkıp onu toplar, değirmende öğütür ya da havanda döverdi. Çömlekte haşlayıp pide yaparlardı. Tadı zeytinyağında pişirilmiş yiyeceklere benzerdi. Kuran'da da e, Bakara altmış birinci ayette şu şekilde yazar. Siz ise şöyle demiştiniz. Ey Musa, biz bir çeşit yemeğe katlanamayız. Rabbine yalvar da bize yerin bitirdiklerinden bakla, acur, sarımsak, mercimek, soğan çıkarsın. O zaman Musa da hayırlı olanı şu değersiz şeyle mi değiştirmek istiyorsunuz? Öyleyse şehre inin veyahut da Mısır'a inin ki doğru olan Mısır'a inin olması lazım. Çünkü orada kendiniz için istediğiniz vardır demişti. Evet, üşenmedim. Bunların hepsini tek tek gittim marketten aldım, getirdim. Hatta şu balıkları görüyor musunuz? Minicik minicik balıklar bunlar. Japonların böyle balıkları varmış. Geçen yemiştim, bundan çok daha küçükleri vardı ama kamerada göremezsiniz belki diye büyük boylarını almaya çalıştım. Bunları cips gibi kıtır kıtır yiyorlar. Ama mesela pırasa bulamadığım için taze soğan aldım. Pırasa gibi duruyor. Diğerlerini zaten yıkasam kumu çıkıyor hemen ama. Tabii mercimek sordum şeye. Görevlilere falan da sordum. Bayağı bir de aradım. Mercimek bir tane bile yok. Dolayısıyla mercimek almadım. Yani görüyorsunuz şu iki grup sebze birbirinden farklı. Burada karpuz marpuz bilmem ne var. Burada başkalarından var. İşte salatalık mı acur mu? Her çeviride farklı zaten. Bugün Türkçe'ye çevirdiğimizde bile aynı kelimeleri bulamıyoruz. Artık akşam oldu. Akşam olmuşken manla alakalı kısma geçelim.
Belki de bu videoyu bu akşam sonlandırıp manla alakalı bir atraksiyon daha yapmak lazım. O zaman hazır mıyız? Dur şöyle hayırlı olan hayırsız olan. Şimdi okuyalım. Telefonumuz da kum oldu. Üstümüz başımız her yerimiz kum oldu. Şöyle çökelim. Güneşin batımını alalım. Güneş de zaten artık gözükmüyor hiç. O kadar yandığımızla kaldık. Hadi bir iyisi olsun yine. Ayetlerimize geri dönelim. Derken böyle dediler. Ee, keşke yiyecek biraz da et olsaydı dediler. Şimdi ise yemek yeme isteğimizi yitirdik. Bu mandan başka hiçbir şey gördüğümüz yok. Man, kişmiş tohumuna benzerdi. Görünüşte reçine gibiydi. Bu kişnişin ne olduğunu biliyor musunuz? Ee, Türkiye'de doğru düzgün satılmıyor da bu Meksika yemeklerinde, İspanyol yemeklerinde falan belki görürsünüz. Maydanoza benziyor şekli aynı ama yediğinizde yüz ifadeniz aynı şekil, aynı şu şekilde oluyor. Bir gün yersiniz mutlaka. Hey diyor, böyle bir ne yedim ben diye düşünüyorsunuz ve eğer çok fazla varsa içinde yemeye devam edemiyorsunuz. Çünkü acı bir tadı var kişnişin. Eğer ona benziyorsa gerçekten de çok tatlı bir şey değildir. Man kişniş tohumuna benzerdi. Görünüşleri reçine gibiydi. Halk çıkıp onu toplar, değirmende öğütür ya da havanla döverdi. Çömlekte haşlayıp pide yaparlardı. Tadı zeytinyağında pişirmiş yiyeceklere benzerdi. Gece ordugâha çiğ düşerken man da birlikte düşerdi. Musa herkesin her ailenin çadırın önüne ağladığını duydu. Rab buna çok üzüldü, öfkelendi. Musa da üzüldü. Seni hoşnut etmeyen ne yaptım ki bu halkın yükünü bana yüklüyorsun? Bana, bize yiyecek et ver diye sızlanıp duruyorlar. Bu halkı tek başıma taşıyamam. Bunca yükü kaldıramam. Bana böyle davranacaksan, eğer gözüne lütuf bulduysam lütfen beni hemen öldür de kendi yıkımımı görmeyeyim. Eğer bu olmazsa öleyim diyor Musa. Rab Musa'ya halk arasında önder ve yönetici bildiğin İsrail ileri gelenlerinden yetmiş kişi topla dedi. Onları buluşma çadırına getir. Senin üzerindeki ruhtan alıp onlara vereceğim. Halkın yükünü tek başına taşımam için sana yardım edecekler. Halka de ki, yarın için kendinizi kutsayın. Et yiyeceksiniz. Keşke yiyecek biraz et olsaydı. Mısır'da durumumuz iyiydi diye ağladığınız Rab duydu. Şimdi yemeniz için size et verecek. Yalnız bir gün, iki gün, beş, on ya da yirmi gün değil, bir ay boyunca burnunuzdan gelinceye dek, tiksinene dek et yiyeceksiniz. Çünkü aranızda olan Rabbi reddettiniz, onun önünde Mısır'dan neden çıktık diye ağladınız. Musa aralarında bulunduğum halkın altı yüz bini yetişkin erkektir diye karşılık verdi. Oysa sen bu halka bir ay boyunca yemesi için et vereceğim diyorsun. Sadece erkekler altı yüz bin ise yetişkin erkekler. Halkın nüfusu bir buçuk iki milyon vardır rahat. Belki daha da fazla, belki üç milyon. Sinekler var.
Bütün davarlar, sığırlar kesilse onları doyurur mu? Denizdeki bütün balıklar tutulsa onları doyurur mu? Rab, elim kısaldı mı diye yanıtladı. Sana söylediklerimin yerine gelip gelmeyeceğini şimdi göreceksin. Böylece Musa dışarı çıkıp Rabbin kendisine söylediklerini halka bildirdi. Halkın ileri gelenlerinden yetmiş adam toplayıp çadırın çevresine yerleştirdi. Sonra Rab bulutun içinde inip Musa ile konuştu. Hani Allah bulutun içinde nasıl inip Hazreti Musa ile konuşuyor bilmiyoruz. Ee, hani celalini kendi kuluna gösteriyor bir şekilde. Hazreti Musa dışında da bu şekilde Tanrı'yla yüz yüze görüşen kimse çıkmadı diye de söyleniyor. Her neyse. Ve nihayet bıldırcın geliyor. Rab denizden bıldırcın getiren bir rüzgar gönderdi. Rüzgar bıldırcınları ordugahın her yönünden bir günlük yol kadar uzaklığa, yerden iki arşın yüksekliğe indirdi. İki arşın kaç metre acaba? Neyse daha sonra bakalım. Halk bütün gün, bütün gece ve ertesi gün durmadan bıldırcın topladı. Et daha halkın dişleri arasındayken çiğnemeye vakit kalmadan Rab öfkelendi. Onları büyük bir yıkımla cezalandırdı. Başka yiyeceklere özlem duyanları oraya gömdüler. Bu sen bize şunları şunları, işte şu gördüğünüz sebzeler var ya şuradaki, onları bize vermiyorsun, aç kaldık diyen adamlar var ya, onların hepsi işte o gün orada daha bıldırcın yerken ölüyorlar. Bu arada burada da gece oldu. Gece olmuşken manla alakalı e, o ayeti de bulup göstermek istiyorum. Bütün İsrail topluluğu Elim'den ayrıldı. Mısır'dan çıktıktan sonra ikinci ayın on beşinci günü çölde hepsi Musa ile Harun'a yakınmaya başladı. Keşke Rab bizi Mısır'dayken öldürseydi dediler. Hiç değilse orada et kazanlarının başında oturur, doyasıya yerdik. Ama siz bütün topluluğu açlıktan öldürmek için bizi bu çöle getirdiniz. Biz kimiz ki siz bize değil Rab'be söyleniyorsunuz. İsraillerin yakınmalarını duydum. Onlara de ki akşamüstü et yiyeceksiniz, sabah da ekmekle karnınızı doyuracaksınız. O zaman bileceksiniz ki Tanrınız Rab benim. Akşam bıldırcınlar geldi, ordugahı sardı. Sabah ordugahın çevresini çiğ kaplamıştı. Çiğ eriyince toprakta, çölün yüzeyinde kırağıya benzer ince pulcuklar göründü. Bunu görünce İsrailler birbirlerine bu da ne diye sordular. Çünkü ne olduğunu anlayamamışlardı.
Musa, Rabbin size yemek için verdiği ekmektir bu dedi. Rabbin buyruğu şudur: herkes yiyeceği kadar toplasın. Çadırınızdaki her kişi için birer omer alın. İsrailliler söyleneni yaptılar. Kimi çok, kimi az topladı. Omerle ölçüklerinde çok toplayanın fazlası, az toplayanın da eksiği yoktu. Musa onlara kimse sabaha bir parça bile bırakmasın dedi. Ama bazıları ona aldırmayıp sabaha bıraktılar. Kurtlanıp kokmaya başlayınca Musa onlara öfkelendi. Her sabah herkes yiyeceği kadar topluyordu. Güneş ortalığı ısıtınca yerde kalanlar da eriyordu. Altıncı gün kişi başına iki omer, yani iki kat topladılar. Rabbin buyruğu şudur dedi. Yarın dinlenme günü. Şabat günü yani. Cumartesi günü yasağını dinlemeyenlerden bahsediliyordu yani. Rab için kutsal şabat günüdür. Pişireceğinizi pişirin, haşlayacağınızı haşlayın. Arta kalanı bir kenara koyun, sabaha kalsın. Musa'nın buyurduğu gibi arta kalanı sabaha bıraktılar. Ne koktu ne kurtlandı. Çünkü bugün Rab için şabat günüdür. Bugün dışarıda ekmek bulamayacaksınız. Altı gün ekmek toplayacaksınız ama yedinci gün olan şabat günü ekmek bulunmayacak. Yedinci gün bazıları ekmek toplamak için dışarı çıktı ama hiçbir şey bulamadılar. Rab Musa'ya ne zamana dek buyruklarıma ve yasalarıma uymayı reddedeceksiniz dedi. Size şabat gününü verdim. Bunun için altıncı gün size iki günlük ekmek veriyorum. Yedinci gün herkes neredeyse orada kalsın, dışarı çıkmasın. Böylece halk yedinci gün dinlendi. İsrailliler o ekmeğe man adını verdiler. Kişniş tohumu gibi beyazımsı, tadı ballı yufka gibiydi. Musa, Rabbin buyruğu şudur dedi. Mısır'dan sizi çıkardığımda gelecek kuşakların çölde size yedirdiğim ekmeği görmesi için bir omer saklansın. Musa Harun'a bir testi al, içine bir omer man doldur dedi. Gelecek kuşaklar için saklanmak üzere onu Rabbin huzuruna koy. Amerika'ya gittiğimde e, orada bir buluşma çadırından bir video paylaştım. E, anlaşma sandığının, ahit sandığının içinde bir tane ekmek göreceksiniz. Şu an o ekmekten bahsediliyor. Ahit sandığının içindekinden. Musa Harun'a bir testi al, içine bir omer man doldur dedi. Gelecek kuşaklar için saklanmak üzere onu Rabbin huzuruna koy. Rabbin Musa'ya buyurduğu gibi Harun manı saklanmak üzere anlaşma levhalarının önüne koydu. İsrailliler yerleştikleri Kenan topraklarına varıncaya dek kırk yıl man yediler. Bir omer efanın onda biridir.
kırk yıl boyunca aynı yemeği yiyebilir miyiz? Yiyebilir misiniz bilmiyorum ama adamların yediği söyleniyor. Şu anda bu çöldeyiz. Ve Musa'nın bir duası var. Bu dua önemli bir dua. Eğer benden hoşnutsan lütfen şimdi bana yollarını göster ki seni daha iyi tanıyıp hoşnut etmeye devam edeyim. Unutma, bu ulus senin halkındır. Rab, varlığım sana eşlik edecek diye yanıtladı. Seni rahata kavuşturacağım. Ve Musa'nın burada duası çok önemli. Musa, eğer varlığın bize eşlik etmeyecekse bizi buradan çıkarma dedi. Çok tatsui.